Günaydın Filiz.
Ee, ne yazmışlar? Bak bak. Ha, ne çıkmış? Ay, aynısını yazmışlar buraya da. Karımı seviyorum, sayın hakim.
Ver ver.
Şey yapın da ama çok uzatmayalım. Gerildi çünkü çocuk.
<laughs>
Çok güzel ya.
Mahkemede şakıyan ben miyim ya?
Tamam hadi, hadi al kapat şunu hadi.
Bakayım bakayım. Surata bak.
Memo. Sen de mi seviyorsun?
Avukatın mezardan D N A tespiti yapılması için verdiği dilekçe kabul edildi. Ama sonuç almak dört beş hafta kadar sürecek gibi görünüyor.
Bu iyi haber. Ama dikkatli olman lazım. Sana güvenlik yollayayım ister misin?
Aa, yok, çok sağ ol. Ben tuttum birilerini. Ee, Kenan Bey çok iyi bir güvenlik şirketiyle anlaşmış. Bayağı profesyoneller. Mahir'e olanları duydun mu?
Bade, bıraksana elinden onu. Şimdi kafanda kıracak tableti. Zaten burnundan soluyor. Rahat bırakın çocuğu biraz.
Ya ama çok tatlışlar ya. Yenge, vallahi kim ne derse desin. Sizinkisi çok büyük bir aşk ha.
Darısı senin başına inşallah.
Önce Kerim gibi adam bulacak. O şeyle olacak iş değil.
Neyle? Ne oldu, adını mı getirmedin? Bitir cümleni.
Yeter. Gerilimsiz bir kahvaltı edelim lütfen.
Hadi herkese afiyet olsun.
Sana da.
Baba, Filiz dilekçe verecek diye mezarın açılması için ona bakacağım ben bir. Hı. Hülya, güzelim sen beni bekle de Meleği beraber almaya gidelim.
Abicim kusura bakma da ablam sıkı sıkı tembih etti tek başına gel diye. Ben kendim gitsem daha iyi olacak sanki.
Sizde ailecek var zaten bir şey. Bak sen de oynatıyorsun ha. Bulmuşsun gül gibi çocuğu itip kakıyorsun. Gitmişken sen de baktır kendini.
Olur.
Çocuk da değil ki ağzına biber süresin, odasına kapatasın, televizyonu yasaklayasın. Terlikle ağzına ağzına.
Ah abla ya, ah.
Tamam Filiz. Bir şeye ihtiyacın olursa ara lütfen. Görüşürüz.
Ne yapmış? Başvurmuş mu savcılığa?
Dilekçesi kabul edilmiş. Cem'in mezarı açılacak.
Yok. Mahir'in olayından sonra ben kesin emin oldum ki Cem hayatta.
Ya ben size söylemeyi unuttum. O Mahir'e saldıranlardan bir dün akşam yakalanmış ya.
Nasıl?
O şey işte Mahir Uyan'ı o tuttuğu binaya neyse oraya güvenlik kamerası yerleştirmiş ilk iş. Oradan teşhis etmişler. Adam ötmüş zaten.
Ne demiş?
Rafet diye birinin adını vermiş azmettiricisi olarak. Onun dün Atıf bana fotoğrafını yolladı ya. Dur bakayım bir. Siz tanıyor musunuz acaba onu? Hı. Bak bakayım tanıyor musun? Sen bak. Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Vallahi mı? Kim bu ya?